Lazerle gözlük numarasının tedavisi kozmetik bir tedavi. Bu tedavide birincisi güvenilir olması çok önemli. İkincisi ise mükemmeliyetçilik. Artık teknolojinin gittiği nokta mükemmel sonuç elde etme üzerine. Birincisi biraz önce bahsettiğim gibi güvenilirlik için intralase, femtosecond laser dediğimiz bir teknoloji kullanıyoruz. Bu teknolojinin bize sağladığı en büyük imkan kusursuz bir cerrahi sağlamak. Cerrahideki ikinci basamak ise korneanın yeniden şekillendirilmesi. Daha önceleri biz sadece gözlük numaralarını girerek hastayı tedavi ediyorduk. Şimdi ise kişiye özel bir laser tedavisinden bahsediyoruz. Kişiye özel laser tedavisi ne demek? Hastanın gözüne bir ışık yollanıp bu ışığın değiştikten sonra resminin değerlendirilerek yeni bir lazer programının oluşturulması ve bu şekilde kişiye özel bir tedavinin yapılması. Bu her şeyden önce tedaviden alınan sonucun mükemmele yakın elde edilmesini sağlıyor. Burada asıl nereden çıktı bu teknolojiler peki? Niye insanlar böyle bir teknolojinin gelişmesine gerek duydular? E, lazer tedavisinde daha önce yapılan standart lazer tedavilerinde en büyük problem hastanın göz bebeğinin büyüdüğü karanlık ortamda ışıkların dağılma problemiydi. Buradan yola çıkılarak wavefront teknolojisi, yani kişiye özel lazer tedavisi geliştirildi. Buna ek iriste, irisi tanıma sistemi geliştirildi ki bu sistem bize kusursuz olarak yapmak istediğimiz tedaviyi yapma şansını getiriyor. Dolayısıyla alınan sonuçta daha mükemmelleşmeye başladı. Öyle ki bugün e, yapılan işin kalitesi anlamında düşündüğünüzde en değerli işleri kimler yaparlar? Astronotlar örnek verilir. Astronotların tedavi, lazer tedavisinde bu yöntem kullanıldı. Ee, yine en önemli görme yetisine sahip olması gereken kişiler kimler? Pilotlar. Pilotların gece uçuşlarında ışıkların dağılma şikayetleri değerlendirildi ve yine bu kişiye özel laser tedavisi özellikle bu çalışma grubundaki insanlarda yapıldı. Kişiye özel laser tedavisi ve biraz önce söylediğimiz bıçaksız lazer tedavisi birleşti ve tek isim altında toplandı. ilasik tedavisi olarak. Biz bugün e, teknolojinin bize getirdiği en son nokta olarak bu tedaviyi görüyoruz. Bence yapılan tedavideki başarıyı etkileyen en büyük faktör hasta seçimi. Hastanın e, bütün göz özelliklerinin yanında yapmış olduğu meslek de çok son derece önemli. Bütün bu işte biraz önce bahsettiğimiz kişiye özel laser tedavileri, e, ameliyat tercih, ameliyat seçimi, ameliyatta kullanılacak tekniğin seçimi, bütün bu faktörler birleştiğinde aslında görüyoruz ki her kişi için ayrı bir tedavi şeklini tercih etmemiz gerekiyor ki bence başarıdaki en önemli faktör bu.